Ayrıntı olarak e, bir cebinizde dursun. Son olarak Sadettin Saran. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde zannediyorum bir panelde. Ben diyor olağanüstü kongrelere karşıyım. Ama ilk olan kongrede başkan adayı olacağım e, diyor. Yani e, iki buçuk sene sonrası e, için adaylığını ortaya koyuyor. Ama e, eğer Fenerbahçe'nin bu sezonki gidişatında Ali Koç ve ekibi e, bir şeyleri düzeltmezlerse, bir farklılık getiremezlerse, en azından e, ikinci yarı için takım bir hamle yapmaz, e, bu istikrarsız sonuçlar ve oyun e, devam ederse e, kongre yapma, yapmadan öbür sezona geçmeleri çok kolay olmayacak arkadaşlar. Yani benim üç senem daha var, e, düzelteceğim diyebilir e, Sayın Ali Koç. Ama e, Fenerbahçe taraftarının o güven ibresi var ya bu yönetime karşı, yani aldığı kararların doğruluk oranı bu kadar düşük e, bir yönetimle e, o güven birlikteliği, güven evliliğinin olacağını düşünmüyorum. Muhakkak ki onlar da bunu değerlendireceklerdir. E, Haziran ayında kongreye gider Fenerbahçe. Yani e, kaçışı yok bundan. Yani taraftara rağmen bir şey yapamazsınız. Yani en onun kadar kötü bir dönemi Aziz Yıldırım da geçirdi. dört yıl şampiyonsuzluk vardı Fenerbahçe'de. Sonra Ali Koç geldi. Ve dört yıl şampiyonsuzluk sonrası Ali, Ali, Ali Koç da o da problem yaşayacaktır. Aynı Aziz e, Yıldırım gibi. Burada e, bir şeyleri değiştirmesi lazım. Bizler elimizden geldiğince birikimlerimiz, tecrübelerimizle ne yapması gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. E, daha doğrusu ne tavsiyeler e, vereceğimizi e, söylemeye çalışıyoruz. Elbette ki karar onlarındır. Ben şuna karşıyım, Pereira'ya gönder, onu getir. Böyle bir şey diyemezsiniz. Çünkü e, dediniz başarısız oldu. Kim verecek hesabını? Ali Koç. Dediniz başarılı oldu. Kime mal olacak bu? Ali Koç. Ya da o e, yönetim içi. Do- dolayısıyla e, onlar bu kararı vermeliler. Gürcan ne diyor? Rıdvan ne diyor? Siz ne diyorsunuz? Başkaları ne diyor? Neler yaşadınız? Neler gördünüz? Size doğru neler geliyor? Yanlış nerede buluyorsunuz? Eleştiriler bazına baktığınız zaman haklılık oranı var mı yok mu? Bunları değerlen-, değerlendiremiyorsa zaten Haziran'da kongre. Yani e, işin öbür tarafı. Sadettin Saran e, için sıfırdan başlamış diyebiliriz. E, iyi bir eğitim var. E, işte annesi Amerikalı bildiğim kadarıyla. E, S S S'dir adı onun biliyorsun. Sadettin Saran. Baştaki adı da Steven'dır. Annesinden dolayı E, Amerikan vatandaşlığı da var zannediyorum, oradan geliyor. Çok iyi bir Fenerbahçelidir. E, sporun içinde sadece bir iş adamı değil. Yani e, kurduğu radyo ile vardır. E, zaman içinde oyuncu transferlerinde rol, rol alan e, bir, bir firması vardı. Dortmund'un e, kriz döneminde Dortmund'un ortaklarından bir tanesi oldu. O tecrübeyi yaşadı. O kulüp te- tecrübesini. E, Aziz Yıldırım döneminde futbol şubesi sorumluluğu yaptı. E, Lorant dönemi, Oğuz Çetin dönemi, e, onlarla beraber e, birebir yani e, sahanın içindeydi, neyin ne olduğunu e, bilen, o dinamiklere de hakim ve e, yıllar içinde kendini geliştirdiğini umarak, bakış açısını değiştirdiğini umarak e, daha radikal kararlar alabilecek tecrübelere sahip ve başkalarını dinler. Yani oturduğunuz zaman sizi dinler e, Sadettin Saran. Ama ondan ötesi e, ben buradayım demesidir. Bu çok önemli. Yani e, hem bu Fenerbahçe taraftarı için, Fenerbahçe camiası için e, Ali Koç giderse ne olacak e, sorusunun bir, artık bir cevabı oturmuştur. Bir cevabı vardır, bir alternatif vardır. Olur olmaz ama bir alternatif vardır. Hem de o alternatifin orada durması mevcut yönetiminde işlerini daha dikkatli yapması. Biz gideceğiz de ne olacak diyenler vardı. İşte bakın Ali Koç geldi. Şimdi Ali Koç'un karşısında da ben varım diyen birisi var. O da artık e, daha sorumlu davranmak zorunda. E, yani risklerini e, hesaplayarak e, almak zorunda. Ha, Sadettin Saran bu açıklamayı en son yaptığında, yani başkan adayım dediğinde Aziz Başkan Aziz Yıldırım onu kulüpten attı biliyorsunuz. İhraç etti. Sonra mahkeme kararı falan geri döndü. Umarım bu açıklama sonrasında e, öyle bir refleks, e, öyle bir tedbir ya da davranış biçimi Sayın Ali Koç veya yönetiminden gelmez diyelim. Videoyu burada bitirelim.